Sonra da şey yapıyorum, top bendeydi. Ama Zlatan İbrahimovic gibi.
Senin kiracıyla konuştum.
He.
Ödemeyi ben yapmam dedi. Ev sahibi yaparsa yap dedi abi.
Kaç para?
1500 lira tutuyor.
Tamam, yap sen ya.
Tamam, para ver.
Tamam, yap, parayı al git. Telefon aç gelsinler. Kapıyı açsınlar.
Yarın inşallah.
Tamam. Seve seve giderim yar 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 yar. Bıyığım oldu diken. Yanma gelin aman. Sakalım oldu diken. Uyanma gelin aman. Yaktın yandırdın beni. Yar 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 yar. Sonra pişman olursun. Yapma gelin aman. Merhaba ihtiyarlar.
Merhaba aga.
Ne yapıyorsunuz maşallah maşallah.
Canlı yayın Hollanda mı neresi? Almanya mı?
Her bölgeye gidiyor ya. Maşallah. Dedeyi çok seviyorum ya. Dedeyi çok seviyorum. Hatıra kalacak dede. Herkese bol bol selamlar gönder. Ramazanlarını kutla.
Hoş geldin.
He.
Bu, boş işler işte.
Boş işlere bak.
He. Boş işler, boş.
Neyse bak.
Merhaba dede.
Merhaba abi.
Memleket neresi?
Memleket Trabzon.
Neresinden?
Araklı.
Ara güzel yer.
Nere, Hollanda mı mesela?
Ya oraları bırak, buraya neye geldin? Ne işin var?
Ne edelim? Sen niye geldin? Geldik çalışmaya. Ekmek
Ama ben rızık aldı getirdim buraya.
<laughs> Ekmeğimizi de kazandık. Bana bak.
Evet.
Ekmeğimizi de kazandık. Şimdi gidebiliriz değil mi?
Herkese bol bol selamlar tabidir.
Selamlar, bol bol selamlar.
Trabzon'a da gidiyor. Her bölgeye gidiyor.
Bu ne diyor bu çerçit diye bir sor bakalım ne diyor bir.
Evet. Ya bu tabanı bile tutmuyor bunu ya. İhtiyarlamış.